Ben zaten bugünlere geleceğimi biliyordum. Bu boş bir sevgi bağı değil. Hani bu hayranlığınızın altı boş değil. Bende bunun karşılığı var. Siz rahat olun tavrın var senin. Bu çok güven veren bir şey ama benim için.
Ne güzel bir cümle oldu bu ya.
Yani evet.
Hı.
Benim hayran olduğum bir adam, kadın.
Hı.
Çünkü ben aşkın hayatın her yerinde olduğunu, bunu seninle daha önce de konuşmuştuk, savunan biriyim.
Evet, kesin tabii. Aşkla sanat orada buluşuyor zaten, evet.
Evet. Ve aşık olduğum, hayran olduğum bir insanın böyle sen rahat ol, doğru kişiye hayransın. Boş değil bunun karşılığı, tavrı.
Hı.
Beni insan olarak daha onure ediyor. Sende bu var benim için.
Aa, çok güzel bir şey ya.
Evet.
O çünkü bunu paylaşmış oluyoruz o zaman yani bir şeyleri yani.
Evet. Evet. Beni de onurlandırmış oluyorsun tavrınla.
Çok güzel bir şey. O insan olma mutluluğu herhalde.
Evet. Bir de ben de güvenilir biriyim galiba seçimlerimde duygusunu getiriyor.
Değil mi? Hmm. Ha, evet, evet işte bu.
Aslına bakarsan.
Evet, çok güzel bir şey ya.
Evet.
İşte bu çoğalmak bu işte. Çoğalmak bu. Yani insanlar neden dramayla hiç konuşmayı bilmiyordu. Ona dilsiz diyorum. İnsanların dilsiz çağında birbirleriyle konuşuyorlar. El hareketleriyle tepiniyor, işte hah huh diyor filan. Ama o karşıdaki kendi enerjisiyle bir şey anlatmaya çalıştığı zaman diğerleri onu paylaşıyor.
Evet.
Paylaştığı zaman onu kabul etmiş oluyorlar ve de o bir deneyim aktarımı olduğu için onlar da bundan onurlanıyor ve gelişiyor. Ama bu poz yapmıyor bu adam, değil mi? Diyelim avdan dönen adam avı anlatıyor mesela.
Kesinlikle. Asla.
Yani o da onu bir paylaşma.
Yapmıyor.
İşte sanat o kritik bu aradaki ilişkinin adı.
Sen sanata evet derken ve sosyal medyada da kendi sayfanın ismini sanata evet diye seçerken, şimdi Türkiye'nin her yerine gidiyorsun ve bunları konuşmak için gidiyorsun aslında.
Hı. Hı. Evet. Tabii. Yurt dışına da gidiyoruz.
Sergilere katılıyorsun, yurt dışında, Türkiye'de.
Hı.
Sana ulaşıldığı an ve bu sohbeti yapmak istediğinde sen gönül rızasıyla koşarak gidiyorsun.
Evet.
Peki burada bir cümleye indirgemeni istesem sanata evet'i.
Hı.
Aslında gerçekten hangi cümle için bunları yapıyorsun?
Yaşama sanatı için. Daha yaşanabilir bir dünya için.
Bu illa tiyatro izlemek, kitap okumak mı?
Hı. Yok.
Yani hayatı da bir sanatçı gibi yaşayan bir vatandaş olabilmek için neyin gerektiğini savunuyorsun?
Tabii. Benim şeyde sanat evet Instagram'da Ian McKellen vardı biliyorsun. Çok iyi bir İngiliz aktörü.
Evet, evet.
Vefat etti tabii. Onun mesela bir videosu var. Diyor ki sanat, resim, tiyatro, müzik, mimarlık, bilmem şu bu filan bu demek değildir diyor. Senin gelişmiş kişiliğin ve onun farkına varman demektir diyor. Benim şeyim de var. Onu da bir arkadaşın şeyinden aldım, paylaşımından aldım.
Bu mesela dünyada konuşulan bir şey. Ama bir akıma dönüşmedi. Bunun bir akıma dönüşmesi lazım bu milenyumda.
Dönüşmedi, evet.
Yani çünkü bu milenyumda bu bir akım haline dönüşmeye en layık kavram.
Yani ben bunu şöyle betimlesem doğru bir şey mi oluyor?
Yıpranmamış bir kavram.
İnsan bir kere doğuyor, bir kere yaşıyor ve yaşayacağı bir hayat var, biricik.
Hı.
Bu yaşadığı hayat toplumunda çok güzel bir portre, çok güzel bir müzik, klasik müzik, ne dinliyorsanız onun karşılığı olabilir. Çok güzel bir film tadında olabilir ve biz bunu ona göre yaşamalıyız.
Evet.
Yani göçüp gittiğimizde ardımızdan hakikaten hakkını verdi her şeyin dedirten bir yerden yaşamaktan mı bahsediyorsun?
Tabii. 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 Ve mesela diyelim sanata evet'i yaşam vizyonu olarak farkına vararsa insan, kendi yaptıklarının da farkına varıyor. Başkalarının yaptıklarının da farkına varıyor ve buna burada tolerans artıyor, hoşgörü artıyor. Çünkü kendini de, ya ben de bunu mesela karşında hatalı bir şey gördüğü zaman bunu ben de yapabilirim diyorsun, değil mi?
Tabii ki. Benim de başıma gelebilir.
Benim de başıma gelebilir diyorsun ve karşındakine daha anlayışlı davranıyorsun. Şimdi daha eskiden neydi? Karşındaki bir açığını yakaladın mı gümbür gümbür üzerine gitmen gerekiyordu. Mesela biraz bir değişme var gibi geliyor bana toplumda. Ben özellikle bizden sonraki kuşaklarda zaman zaman bunu görüyor gibiyim. Yani insanlara mesela kuşkuyla bakan bir kuşak da var hala. İnsanlardan korkan, aman bundan başıma sorun çıkar diye. Bu başka yani, bir kriminal bir durum da olabilir orada.
Tabii.
Ama burada normal insan, normal diyebileceğimiz bir insan tavrına baktığımızda bizde de artık öyle saygı, sevgi biraz erozyona uğramıştı ama şimdi tekrar ihtiyaç haline geliyor diye düşünüyorum.
Umut var diyorsun ha.
Umut var diye düşünüyorum. Çünkü dünyanın gidişatı bu. Yani ne olacak bu? Yani biz bu coğrafya kaderimiz mi olacak hep yani?
Sen hiç sevmezsin bu cümleyi.
Hiç sevmiyorum bu lafı.
Coğrafya kaderimizdir, hiç sevmiyorsun.
Coğrafya kaderimizdir ne demek yani? Barack Obama Somali'den çıktı, o zaman kadersiz adam. Yazık yani, yazık oldu.
Değil mi?
Yani böyle bir şey yok.
Evet.
Bugün Amerika'da 150 üniversitede Türkiye'li, Anadolu'lu öğretim üyeleri var. Kimisi de dekan, rektör pozisyonunda, kimisi de öğretim üyesi pozisyonunda.
Aslında pozitif yerden bakarsan coğrafya bir kader ama her zaman üstüne koymak lazım meselenin.
Hı. Hı. Tabii.
Coğrafyanı geliştirmek de sana bağlı ya. Ben de böyle düşünüyorum mesela.
Tabii.
Evet, coğrafya bir kader.
Ha.
Çünkü yaşadığın coğrafyanın kaderine göre bazen çok at gözlüğüyle yaşamanı gerektirecek bir hayatta yaşamak zorunda kalabilirsin.
Evet. Hı hı.
Ama senin dediğin yerden sanata evet diyen, kendini geliştiren, okuyan, merak eden, sorgulayan, soran bir yerde sen kendi coğrafyanın kaderini de değiştirebilirsin.
Tabii.
Ve senden sonra gelecek nesillere.
İnsanlar kendi kaderlerini kendileri yarattılar zaten. Mağara devrinden, Paleolitik çağdan önce, değil mi?
Evet.
Bugün buraya geldiğimizde hep insan kaderim bu deseydi mağarada kalırdı yani.